Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final karşılaşmasında M K E Ankaragücü'ne iki sıfır yenilerek kupaya veda eden Fenerbahçe'de morallar bir hayli bozuldu. Süper Lig'de yirmi sekizinci haftada Atakaş Hatayspor ile karşı karşıya gelecek Sarı Lacivertlilerde kaptanlar Edin Dzeko, Dusan Tadic, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Kahveci takıma motivasyon konuşması yaptı. İşte detaylar. Fenerbahçe son olarak Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final maçında deplasmanda M K E Ankaragücü'ne üç ila sıfırlık skorla mağlup olarak turnuvaya veda etti. Kanarya alınan bu mağlubiyetin ardından Trendyol Süper Lig'de oldukça kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Sarı lacivertliler ezeli rakibi Galatasaray'ın, Beşiktaş ile dev derbide karşı karşıya geleceği haftada deplasmanda Atakaş Hatayspor ile kozlarını paylaşacak. Fenerbahçe'de tek hedef bu maçtan üç puanla ayrılmak. Kanarya yetmiş puanla sarı kırmızılıların sahip olduğu yetmiş iki puanın ardından ligde ikinci sırada yer alıyor. Bu anlamda Fenerbahçe'nin puan kaybına tahammülü yok. Kritik maç öncesi sarı lacivertlilerde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Fenerbahçe'de son oynanan maçlarda sergilenen futbol, taraftarları ve camiayı memnun etmiyor. Sosyal medyada da hem teknik direktör İsmail Kartal'a hem de futbolculara ağır eleştiriler var. Türkiye Kupası'na veda edilmesinin ardından bu eleştiriler tavan yaptı. Fotomaç'ın haberine göre, yaşananlar ve gelen sert sözler sonrasında takım kaptanları dümene geçti. Özel hayata dikkat. Edin Dzeko, Mert Hakan Yandaş, Dusan Tadic ve İrfan Can Kahveci, dün Samandıra'da teknik direktör İsmail Kartal'dan izin alarak takım arkadaşlarıyla görüşme gerçekleştirdi. Hatayspor maçının önemine vurgu yapılırken, herkesin özel hayatına da dikkat etmesi gerektiğinin altı çizildi. Şampiyonluk yolunda kayıp yaşanmaması için konsantrasyon vurgusu yapıldı. Yaşanan bu gelişmenin ardından Sarı Lacivertlilerde tüm gözler Atakaş Hatayspor ile deplasmanda oynanacak olan kritik maça çevrildi. Kanarya uzun yıllardır devam eden şampiyonluk hasretine bu sezon mutlaka son vermek istiyor. Fenerbahçe sezon başından itibaren uzun süredir Trendyol Süper Lig'de zirvede yer alırken son haftalarda yaşanan puan kayıplarıyla beraber liderliği ezeli rakibi Galatasaray'a kaptırmıştı.